Sizce ağlamanın faydası var mıdır?
Ağlamanın faydası insanın ruhuna vermiş olduğu sağlık var, vicdan var, güzellik var, merhamet var. Yani
Vücuda faydası nedir?
vücuda faydası sakinleştirir böyle, ferahlatır yani.
Vardır.
Ne gibi faydaları var?
Mesela gözyaşları akındıkça gözlere herhalde faydalı diyebiliyorum.
Gözlere faydalı.
Evet.
Siz ağladığınızda faydasını gördünüz mü?
Hatta şimdi ağlıyorum.
Yoktur.
Yok mudur? Emin misiniz? Siz bir faydasını görmediniz herhalde.
Ağlamanın? Evet. Yok, görmedim. Hiç faydasını görmedim.
Ben sürekli ağlıyorum zaten.
Sürekli ağlıyorsunuz.
Var diye düşünüyorum.
Siz faydasını gördünüz mü?
Gördüm.
Ne
Baş ağrım gitti mesela. Başım ağrıyordu.
Baş ağrınız gitti.
Baş ağrım gitti.
Vallahi hiç zaman ağlamadım.
Hiç ağlamadınız.
Kim için ağlayayım?
Ağlamanın vücuda faydası varmış, biliyor musunuz?
Mutlaka, mutlaka.
Ne gibi faydası olabilir?
Stres atıyorsun.
Öyle mi?
Evet.
Ara sıra ağlarız o zaman.
Ne faydası varmış?
Kalp ve damar hastalıklarının neden olduğu hormonları vücuttan atılmasını sağlıyor.
O zaman devamlı ağlayalım.
Devamlı ağlayacaksınız.
Ağlayalım o zaman ya. Sağlıklı yaşamaktansa.
Oo, ne güzel bir şeymiş.
Evet, şimdi siz bunu öğrendiniz ya, sırf faydası için ağlar mısınız?
Yok.
Yine ağlamam diyorsunuz.
Ağlamam.
Ağlarım. <laughs> Bol bol ağlamam lazım. Zaten ağlıyoruz be yavrum.
Eğer faydalıysa ne güzel işte, demek ki biz de bu faydalanmaya <laughs> devam edelim diye.
Siz sırf kalp damar hastalığı olmasın diye ağlar mısınız?
Yok canım, o kadar da yani.
Ağlamak kalp ve damar hastalıklarının neden olduğu ya da mide hastalıklarının neden olduğu hormonların vücuttan atılmasını sağlıyor.
Yani <laughs> Bence de iyi bir şeymiş ama yani bilmiyordum ben.
İyi bir şey.
Bunu öğrendiniz ya şimdi. Mide rahatsızlığınız var, ben ağlayayım da geçsin der misiniz?
Hayır. Demem tabii ki.
Mide rahatsızlıkları, kalp damar rahatsızlıklarını önleme gibi bir faydası varmış.
Güzelmiş. Bundan sonra hep ağlayalım.
Yani gerçekten bir faydası varsa ağlamak lazım yani.
Sırf bu faydalar için ağlar mısınız?
O ağlayamam. Nasıl ağlayacağım o faydası için?
İçeriden gelmeyince nasıl ağlanır?
Şimdiye kadar kaç litre gözyaşı dökmüşsünüz?
Çok.
Tahminen.
Çok.
2-3.
2-3 litre.
Aynen.
2 litre olabilir yani tahminle.
1 litreye geçmez.
Emin misiniz?
Tahminime göre öyle.
80 litre.
80 litre yapma ya.
5-10 litre olabilir herhalde. Daha mı fazla acaba?
80 litre.
Ciddi misin? Oo, çokmuş. <laughs> İstemem ama ben o kadar dökerim herhalde.
5-10 litre kadar.
<laughs> Evet.
80 litreyi bulmaz sizin.
Yok yok. Kesinlikle hayır.
Yalan.
Bilmiyorum, bilimsel olarak öyle.
Yok, o bilim iyi bir bilim değilmiş.
Valla eğer 80 litre dökmüş olan insanlar varsa demek ki ben daha fazla dökemişim.
Yani ben açıkçası şaşırmadım buna.
Öyle mi? Kendiniz açısından düşünüyorsunuz herhalde. Siz çok ağlıyorsunuz.
Ya çok aynen çabuk ağlayabilen bir insanım valla.
Duygusalsınız.
Evet.
Peki o zaman sizin 80 litreyi geçer mi ömrünüz boyunca?
<laughs> Geçebilir.
Geçer.
Geçer benim de geçer.
İkiniz de aynısınız ya. Sizin o kadar bulur mu?
Bulmuştur, geçmiş bile olabilir. 20 yaşındayım, çok ağladım. Benimki ucunda bekliyor vallahi. Hemen ağlıyorum.
Vallahi mı?
Tabii bir duygusallaşır, sizle beraber ağlarım.
Gözyaşımız sıcak mı akar, soğuk mu?
Vücut sıcaklığıyla aynıdır bence.
Yani?
Yani 38 derece falan. 36-38 derece.
Yani ılık mı yani?
Ilık,
Ilıktır bence.
Emin misiniz?
Ilık değil de sıcağa yakındır bence.
Bence ılık.
Tuzlu, sıcak.
Ağladığınızda gözyaşınız sıcak mı aktı, soğuk mu?
Tuzlu oluyor sadece. Sıcak mı, tuz şey mi, soğuk mu bilmiyorum ama tuzlu olduğunu biliyorum.
Tadına mı baktınız? Nereden?
Evet, şuradan akıyor.
En son ne zaman ağladınız?
En son ne zaman ağladım? Geçen sene ağladım.
Peki hatırlıyor musunuz? Gözyaşınız ılık mıydı, soğuk muydu?
Hava soğuktu, hiç hissetmedim yani.
Vücuttan çıkarken sıcaktır.
Bizim hissettiğimiz soğuk.
Soğuktur. Çünkü vücuda nasıl kanımız sıcaksa, vücut ısısına göre ise doğal olarak o da içinde olduğu için sıcaktır. Ama dışa çıktıktan sonra soğuktur.
Vücut ısınız soğuksa soğuk mu çıkar o zaman?
Öldük mü?
Sıcaktı.
Sıcak mı?
Galiba sıcaktı.
Emin misiniz?
Soğuk. Bilmem, hiç denemedim ya. Şey yapma. Ay soğuk soğuk tabii ki. Soğuk.
Soğuk.
Hı hı.
Gözyaşı sıcak akar ama.
<laughs> Kandırdınız beni.